Herkese merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün yine H and M'e geldim. Çünkü mayo bikinileri çekeceğim her sezon olduğu gibi. Zaten önümüzde uzunca bir on günlük yine bayram tatili var. Herkes sezonu açar diye düşünüyorum. O yüzden ihtiyacınız varsa bir bakın istiyorum. Bir de hem fiyat performans ürünü olduğu için H and M mayo bikinilerini çok çok seviyorum. Uygun fiyatlı ürünleri olduğu için en azından birçok farklı parçayı alıp birbiriyle karıştırabiliyorsunuz da o anlamda çok çok seviyorum. Neyse bakalım yeni sezona güzel şeyler gelmiş mi? Hemen kombinimi de gösteriyorum. Zaten alışveriş videomdan hatırlarsınız bu keten Zara yelek yeni sezon. Yeni sezondan aldığım yüzüklü sandaletlerimi giydim. Hadi bakalım başlayalım. İnşallah güzel şeyler vardır. Hepinize iyi seyirler. Yani siyah düz mayoları ben çok seviyorum. Özellikle böyle kare yaka olanlar çok güzel oluyor. Dokuluları da seviyorsanız, bu arada bayağı kalın geldi elime. Ee, bir de içinde de süngerleri de var yine göğüs petlerinde. Bunun da fiyatı sekiz yüz seksen T L. Bir de şöyle beyaz kenarları siyah biyeliler bu sezon çok trend. Chanel yapmıştı çünkü, neden olmasın trend. Şöyle bir göstereyim. Bunun da üstü altı yüz otuz liraymış. Bir de onun böyle strapless gibi dokulu olanları var. Şöyle göstereyim. İçlerinde yine hafif böyle şeyler var, süngerleri var. İkisinde böyle dolgulu. Bunun gezen değil. Çıkıyor mu ama? Çıkıyor galiba bu da ama neyse. Bu da süngerli. Bunun da fiyatı beş yüz yirmi lira. Burada da yeşil bölümünü göstereceğim. Ee, şunun rengine bayıldım. O kadar güzel ki. Ama bunların göğüs aralarında şöyle bir halka var. O yüzden de çok gezdirilmediği için tam göğüs kaplarınız tam olması lazım. Yoksa diğer türlü çok ayrık ve kötü durabilir. Ee, bunun da üstü ne kadar? beş yüz otuz T L. Altlarında da çünkü bağcık detayı yok. Onlarda da yine halka var. Bu arada bunlar sedefli gibi böyle daha parlak bir kumaşı var. Ee, bunun da fiyatı altların dört yüz elli T L. Aynı şekilde yeşil ve siyahlarda da öyle. Dediğim gibi bu benim en favori rengim oldu. Bir de şurada böyle daha soft renkler seviyorsanız bunlar olabilir. Bu mesela gezenlerden. Gezince göğse çok güzel oturuyor ve kullanımı daha kolay oluyor. Bu da dört yüz elli liraymış fiyatı. Mesela şu desenli kırmızılı olanı da beğendim. Bunun içinde hiçbir sünger yok. Alttan balenli, böyle ortası da birleşik olanlardan. Eğer tam bedeninizi denk getirirseniz gerçekten güzel durabilir. Bu da beş yüz yirmi. Ve şöyle arkalara gizlenmiş bir çok güzel bir kırmızısı olan bir bikini buldum. Yine üçgen. Şu kenarındaki fırfırlardan çok emin olamadım ama rengi o kadar güzel ki. Fiyatı da beş yüz yirmi T L'ymiş. Şöyle.
Onun altı olarak da mesela şunu alabilirsiniz. Kenarlarda hem halka var hem bağcıkla ayarlanabiliyor. Altın fiyatı da iki yüz otuz dokuz liraymış. Daha uygun mesela. Böyle. Mesela daha yüksek belliler biliyorsunuz toparlayıcı oluyor. Daha böyle mayo gibi duruyor. Eğer arıyorsanız mesela şunun rengi çok güzelmiş. Onun üst kupu da böyle ortadan düğüm şeklinde. Ee, üstler ne kadar? Onlar beş yüz yirmi lira. Altları da hemen bir söyleyeyim bir tanesinden. Onun da fiyatı ne kadar? Fasikül fasikül. Aç aç bitmiyor. beş yüz yirmi lira da altların fiyatı. Ay bir de dokulu şöyle çok güzel bir lacivert bikini. Üçgen bikinileri çok seviyorum. Hem böyle ipli olunca ayarlanıyor da. Güzel oluyor. Göğsü de toparlıyor. Fiyatı beş yüz elli lira. Eğer marin temasını seviyorsanız, ki ben bayılırım. Böyle strapless, daha böyle aslında sanki bir crop tişört gibi bir hali var ama böyle dokulu üstü de. Fiyatı da beş yüz yirmi T L. Şöyle mesela daha mayo kumaşlarından olanlar var. Yine ortası burgulu şeklinde. Arkası da kopçalı. altı yüz otuz T L. Bu arada bunun arkasında herhangi bir kopça yok. Bayağı body gibi giyiyorsunuz. Şöyle strapless çok güzel yine kırmızı bir mayo gelmiş. Şöyle göstereyim onu da. Göğüslerinde petleri de var. Gördüğünüz gibi yedi yüz lirada bir fiyatı var. Şurada da mesela yine beach'te giyebileceğiniz çok güzel bir triko var. Transparan, içinizi gösteriyor. Bence bu tarz şeyler çok güzel oluyor. Şık duruyor yani. bin elli lirada bir fiyatı var. Şurada çizgililer var bir de. Ortadan böyle ayarlanabiliyor bu halkası. Boyundan bağcıklı. Bunun fiyatı ne kadar? Bu da bu arada arkada yine kopçası yok. Tişört gibi giyiliyor. altı yüz otuz lirada fiyatı var. Altlarda bağcık yapmışlar. Keşke şey de yapsalardı daha iyiydi. Bu arada kesimi altın bayağı küçük gözüküyor. iki yüz seksen lira bunun fiyatı da. Bakın bayağı önü arkası aynı gibi. Bunları deneyerek almak lazım çünkü popo açıkta kalabilir. Bir de şurada yine kırmızısı çok güzel dokulu bir mayo göstereceğim. Bu da bunun çok güzel bir yeşili vardı. Bugün göremedim ama görürsem onu da bir çekeceğim. sekiz yüz seksen lira fiyatı. Evet, burada buldum. Yeşili de çok güzel. Hatta kamerada o kadar güzel çıkmıyor ama aslında çok daha güzel bir yeşili var. Ee, mesela şurada yine dokulu güzel bir bikini üstü var. Yeşili çok tatlı. Yine geziyor. Bu da böyle dediğim gibi dokulu. İçi petli. Bunun da fiyatı altı yüz otuz T L.
Mesela şu turuncu bikinilerin de kupları çok güzel. Yani bunları eğer göğsünüze tam oturturursanız böyle şey yumurtalık gibi duruyor. Ben seviyorum kalıpları. beş yüz elli lira. Çok güzel yine böyle kaftanlar gelmiş. Bunu bayağı beğendim. Yeşil tonları falan çok güzel. Şifon. beş yüz yirmi lira da fiyatı var. Çok güzel. Bir de şu sarıyı çok seviyorum. Bu sezon sarılar çok trend biliyorsunuz. Bunun da tonu çok iyi. Bunun da fiyatı iki yüz seksen dokuz lira. Bayağı da uygunmuş bu. Şaşırdım. Yine çok güzel hasır şapkalar da var. Şöyle daha şey var ama bu bence file gibi olanlar daha güzel duruyor. Bunun da fiyatı dört yüz T L. Gösterdiğim yeşilin bir de şöyle bir kahverengili çizgilisi de varmış. Bu da çok güzel gözüküyor. Bir de şöyle büyük şapkalar gelmiş. Bunlar da ne kadar? dört yüz elli T L. Gösterdiğim sarının bir de böyle çok güzel bir hakisi var. Bunun da rengine bayılıyorum. Aynı zamanda onun siyah böyle yanında kemik düğmeli alanları da var. Bunlar da çok güzel. Bunlar da iki yüz seksen. Aa, bu beş yüz yirmi lira. Neden? Bakayım. Haki de mi öyle? Evet, o da beş yüz yirmi. Bir de şu kahverengi böyle hafif parlak dokulu. Bunu da çok beğendim. Ama bu gezmeyenlerden yine göğsü çok ortada birleştirebilir bunlar. Ee, bunun da fiyatı beş yüz yirmi T L. Ha, bir de şöyle çok güzel mavili beyazlı gelmiş. Bunun içerisinde herhangi bir sünger yok. Eğer sevmiyorsanız süngerli petle bunları tercih edebilirsiniz. Belki kendinden de içine sonradan isterseniz ekleyebilirsiniz. Renklerini ben çok çok sevdim açıkçası. Bakayım ne kadar, üç yüz kırk lirada fiyatı var. Aa, bir de onun böyle kısa bir pareosunu yapmışlar. Rengi çok güzel ve incecik böyle bir şal gibi. Nasıl tuttum belli değil ama <laughs> böyle kısa boyda ama renkleri o kadar güzel ki. Düz böyle mavilerin üstünde falan da çok güzel olur. Rengini beğendim, bakalım ne kadarmış. Ee, üç yüz kırk T L. Bir tane de şöyle gelmiş. Bunun içinde dolgu var. Kenarlarındaki şu fırfır olayını hiç sevmiyorum ama <laughs> fırfırlı. Ama çok göze batmıyor yani. O kadar. Bakalım ne kadarmış bunun da fiyatı. Bu da beş yüz yirmi T L. Bir de şurada böyle fistolu beyaz bir göğüs kupları çok güzel olan yine içi pedli bikiniler var. Bunun da fiyatı dört yüz altmış T L. Ay altları ne kadar çirkin olmuş. Bebek donu gibi. Bu ne? Ay beş yüz yirmi lira. Bilmiyorum, giyince belki gerilince daha güzel durabilir ama bu fırfırlı böyle <laughs> çocuk donu gibi olmuş bu. Olmamış bu. Aa, burada çok güzel bir bebek mavisi strapless bikiniler var. Renkleri çok çok güzel. Yine böyle dokulu bir kumaştan. Arkalarında şu ayar olmayınca da bir sıkıntılı aslında. Keşke yapsalar onu. Bu da beş yüz yirmi liraymış. Altı da böyle.
Bir de Fistolu'nun böyle bir önden bağlı detaylı olanı da var. Şurada bir tane hemen gözüme ilişti. Beyaz mayoları, bikinileri çok çok severim. Ay içine kadar dolguluymuş bunun. Aşırı pedli. Bakayım. Bu da altı yüz otuz T L. Ama şeyi güzel, dokusu falan güzel. Bebek mavisi de var aynı ve siyahı da varmış. Ama bu pistolu gibi gözüken bikinilerin mayoları da varmış. Mayosu ne kadar? Bir hemen onu söyleyeyim. Ee, lele. Açamadım. Heh. bin elli lirada fiyatı var mayonun. Bir de şöyle bir bikini göstereceğim size. Fırfır detayını seviyorsanız bence güzel bir rengi de var. Hemen bir göstereyim ne kadar. Onun da fiyatı beş yüz yirmi T L. Oy. <laughs> Şu küçük de bir göstereceğim bir dakika. Bir tane de şöyle parlak yüzeyli, derin V'li oluşunu çok çok beğendiğim bir bikini göstereceğim size. Ama içi inanılmaz, yani böyle çok hani büyük değil ama böyle ağırlığı var yani bu petlerden, böyle bir değişik. Ama bu V kesimini falan çok beğendim. Kalın askılı böyle. Güzel bence bu. Rengi de çok güzel. Ee, yedi yüz lira fiyatı var. Bayağı toparlayıcı olur ama daha minik bir göğsünüz varsa daha iyi olabilir bu. Aa, nefis bir triko, sırt detaylı böyle bir plaj elbisesi buldum. Bayıldım rengine falan. O kadar güzel ki. Bence çok güzel bir plaj elbisesi bu. Bakalım ne kadarmış, hemen söyleyeceğim size. Bunun bir tane elime geçti. O da X large, bin elli lira fiyatı var. Uzun kollu falan ama o kadar tarz ki bence çok güzel bir elbise.
Yine
Plajlarda giyebileceğiniz şöyle çok güzel çarık gibi terlikler gelmiş. Bunun da fiyatı dokuz yüz otuz T L'ymiş. Önü kapalı olduğu için biraz terletir ama bu tarz şeyler, ama hasır olduğu için belki daha rahat olabilir. Böyle göstereyim. Bir de şöyle çok güzel şapkalar buldum. Bunlar genelde bu tarzlar bana pek yakışmaz ama bir deneyeceğim size. <laughs> yedi yüz liraymış fiyatı. Normalde bana çok yakışmaz ve önümü şu an göremiyorum ama <laughs> şöyle kameradan bakayım, güzel gibi gözüküyor. Bence tatlı bir çok ve o kadar hafif ki çok beğendim. Aşırı güzel böyle plaj koleksiyonu gelmiş. Bu havluları çok beğendim. Şimdi bir dağıtmak istemedim ama ölçülerine de bir bakacağım. E, dört yüz kırk lirada bir fiyatı var. Nerede bunun ölçüsü acaba? Ay, bayağı büyük de gözüküyor aslında. Mesela öyle mavili, fuşyalısı falan da var. Aa, çok güzelmiş. Fiyatı da bence çok çok uygun. Güzel. Şimdi bir twist'e girdim. Şunlar bir gözüme ilişti. Bence çok güzel bir mayo. Arkası da şöyle çapraz geliyor. Bayağı beğendim bunu. O yüzden bunu da videoya eklemek istedim. üç bin liraymış fiyatı.
Bir de şöyle çok güzel. Aa, rengi çok güzel. Ha, bir de size havlu bir bikini göstereceğim. Renklerine ve desenine bayıldım. Altı da böyle damalı. Çok güzelmiş. Bakayım ne kadar? bin altı yüz T L. Ama çok şeker havlu kumaş dediğim gibi. İçinde de böyle petleri var. Bir de onun böyle gömleğini de yapmışlar. <laughs> Çok şeker. Tam turistlik bir tarz. Bir de şöyle üzerinde taşları olan çok güzel bir mavisi olan straplez bir bikini buldum. O da üç bin altı yüz T L. Bir de üzerinde böyle küçük zımbalar olan denim kumaşı gibi gözüküyor ama değil tabii ki. Rengi güzelmiş. Bunun da fiyatı iki bin altı yüz. Bu lacivertli beyazlı havlu da Zara Home'da. Bunun da fiyatı bin dört yüz bin üç yüz altmış liraymış. Çok da güzel böyle kalın. Ebatları yüzde yüz seksen. Şöyle daha ince peştemal tarzında olanlar var. Bu çizgileri de çok sevdim ama çok böyle hani kurulanmak için değil, sadece örtü olarak. Bunlar da sekiz yüz doksandı diye biliyorum. Daha ince çizgilileri de var. O da bin yüz elliymiş pardon. Çok güzel şöyle örme çantalar da var. Böyle plaj giyimini seviyorum Zara Home'un. bin üç yüz lirada bir fiyatı var. Mayo bikinilerin de aslında sezon başında çok güzel gelmişti. Şunları çok beğenmedim. Aslında şu beyazlı güzel ama bunlar da tamamen aslında güneşlenme bikinisi diyebilirim. İçerisinde böyle fazla desteği, desteği hiç yok. Fazla desteği demeyeyim. Hiç desteği yok. Sadece böyle dediğim gibi güneşlenme olur. Denize girerseniz her şey gözükür çünkü. Böyle paylaşayım onu. Bir de böyle kenarları dantel, yani tığ işi böyle mayolar var. Ay düşürdüm. Madem düşürdüm şurada göstereyim size. Mesela bunun içi dolgulu ve kahverengisi çok güzel ama bunda da sadece bir tane large bedeni kalmış. Belki online'da bulabilirsiniz. sekiz yüz doksan lira bikini. Acı kahve çok güzel. E, mayoyu gösteriyordum. <laughs> Mayo da şöyle bayağı düz, kenarlarında sadece tığ işi var. Bunun da yine göğüslerinde pedleri yok. O yüzden bu da ıslandığında her şeyi kabak gibi çıkarır. Eğer plaj giyimi için bir kimono ya parayı arıyorsanız, kimono dedim artık kafa gitti. Bence bunlara mutlaka bakın. Hem beji var hem şöyle çok güzel bir siyahı var. Ka- acı kahvesi de var ve de kısa boyları da var bunların. Var da var. bin üç yüz altmış lira uzunu. Bence çok şık bir paraya. Çok güzel. Bu da gösterdiklerimin kısa boyu. Daha etek gibi. Böyle rengi çok güzel kahvesi. Bunun da fiyatı bin yüz elli.
Çok şık. Bu da gri rengi. O siyahıydı.
Bu arada Zara
Zara Home'da bir de böyle leoparlı havlular da var. Onun da bir fiyatını vereyim size. bin yüz elli, yine yüze yüz seksen bu. İçi bayağı havlu olanlar.
ve
Beji o kadar güzel ki. O kadar güzel ki. Bir de Zara Home'a şöyle çok güzel büyük bir boy hasır çanta gelmiş. Rafya örme. E, fiyatı dokuz yüz doksan T L eğer almak isterseniz. Bir de şöyle çok aslında daha gündelik kullanılabilecek bir çanta. İçine böyle küçük bir portföy, cüzdan falan varsa daha iyi olur. Yoksa deliklerden düşebilir. Bir de çok güzel bir kahvesi var. Bir buna da bakalım fiyatı ne kadar? bin yüz elli T L. Aslında şu daha <laughs> iyi. İçi astarlı falan, bundan daha ucuz. Neden bilmiyorum. Bir de şöyle çok güzel bir mayo gelmiş. Bir dakika, önce şunu bir şöyle alayım ki tam belli olsun. Yakası şöyle asimetrik bir şekilde geliyor. Tek omuz gibi. Bence çok güzel bir mayoymuş bu. Buna da bakılabilir aslında. Bir bakayım, bin sekiz yüz lira bir fiyatı var. Gayet şık. Yine şöyle hasır örme clutchlar gelmiş. Çok tatlı. Mesela buna da böyle güneş koruyucu kremler falan. Yanınızda şıklık katabilirsiniz bununla. Bir de gösterdiğimin e, hasır rengi var. Aa, bu daha farklı galiba. Bir dakika şöyle bir yatıralım masaya. <laughs> Bayağı derin aslında. Güzel bir çanta. Bakayım bu ne kadar? Bunun da fiyatı dokuz yüz doksan T L. Yine aynı şekilde böyle haki renkte çok güzel şapkalar var. Onun beji de var. Ee, bu benim asla kafama olmayacak bir boy. <laughs> sekiz yüz doksan lira. Şimdi Oysho'yu çekeceğim size. Oysho'nun yine klasik bikinileri gelmiş. Bir sıkılmaya başladım. Aslında normalde Oysho'yu çok severim ama o kadar yıllardır kendini tekrar eden modeller yapıyor ki hatta desenleri bile neredeyse aynı. Şu sarılı bir güzel ama hep böyle dokulu üçgen bikini. Üstü sadece sekiz yüz doksan T L. Şöyle göstereyim. Altlarda yedi yüz doksan. Yani bu da yine dokululardan. Yine düz bikini sevenler için şöyle üçgenler dolgulu ve şu dolgusuz. Dolgusuz olan ne kadar bakayım? Aa, o da sekiz yüz doksan. Dolgululara da bakalım. O da aynı, o da sekiz yüz doksan. Bunlar da yine hep aynı <laughs> modeller. Ya bu arada kötü olarak demiyorum ama her sene her sene aynı. Heh, şu biraz farklıymış. Bunu bir sevdim. Şöyle envelope gibi mesela, cutout gibi dokulu yine. Rengi falan çok güzelmiş. Renk tonu falan. Bunun da üstü aynı. Hep sekiz yüz doksan T L. Altı da altı yüz doksan.
Ama bunu bayağı beğendim. Mesela bir de şöyle bir bikini var. Altı daha geniş. Yine içi dolgulu. Onun mayosu da varmış. Ama şu sarıyı bir beğendim. Sarıyı çok seviyorum. Bir de şöyle çizgili gelmiş. Bunlar sanki kumaş gibi. Çok değişik. Bence zor kurur gibi geldi bana ama böyle göstereceğim. Aa, bir tane de şöyle bir desende buldum. Bu da yine dokulu bir kumaş. Böyle içinde dolgusu yok. Ama renk tonlarını bayağı sevdim. Siyah beyaz zaten her zaman klasiktir. Bunun da fiyatı aynı sekiz yüz doksan. Hemen mayosuna da bakıyorum. Arkası şöyle çapraz geliyor. Renk tonu aslında açık çıkıyor. Çok daha canlı, güzel. Ee, onun da fiyatı bin dört yüz doksan. Şunun da hemen bir fiyatını vereceğim size. Bir dakika, o da bin altı yüz lira. Düz siyah renk sevenler şunlara da bakabilirler. Bunun, e, ön detayını bayağı sevdim. Şöyle göstereyim. Arkası normal. Bakayım. Gösterdiğim siyahın bir de çok güzel bir kırmızısı varmış. Orada kadınla böyle <laughs> yarıştığımız için çok bilgi veremedim. Bunların da göğüs petleri var böyle. Bir de şöyle beyaz yine dokulu strapless bikiniler gelmiş. Bunların arkadan ayarını beğendim. Genelde H and M'de yoktu bu sırt detayı. Ama şunlar ayarlanabiliyor. Yine göğüs petleri var içinde. Bunun da fiyatı aynı. Yani üstler genel olarak sekiz yüz doksan T L. Altlar da altı yüz doksan, yedi yüz doksan değişiyor. Bununki altı yüz doksan lira. Bir de şöyle sanki triko gibi gözüken dokulular var böyle. Yakından göstereyim. Boncuklu. Bunun da fiyatı dokuz yüz doksan T L. Bu biraz fiyatlıymış. Onun bir de böyle bir yeşili de var. Altın da hemen fiyatını vereyim. O da sekiz yüz doksan. Mesela şu derin oyuklu V şeklindeki siyah bikiniyi de çok çok beğendim. Bayağı büstiyer gibi de kullanılabilir. Siyah olduğu için daha görünür bir yere <laughs> asmaya çalışıyorum. Astım. Şöyle. Bayağı böyle şey sanki sporcu burası gibi ama çok hoş gösterir. Öyle. Bir de şöyle bir pötikareli gelmiş. Pötikareler bu sezon geri döndü biliyorsunuz. Böyle üçgen bikinileri var Oysho'da da. Onun da fiyatı dokuz yüz doksan T L. Düz siyah mayoları sevenler de biliyorum böyle klasik bir model ama çok da güzel duruyor. Yine bunun da göğüs petleri var bu arada. Şöyle onun da fiyatını vereyim, bin beş yüz lira. Bir de şöyle çok güzel bir hasır çanta gelmiş. Bayağı büyük. Şöyle göstereyim.
Oysho'da böyle bir model var. Arı peteği gibi gözüküyor. Ay benim de bu benzetmelerim. <laughs> dokuz yüz doksan lira. Şimdi bir de İpekyol'a göz atmak istiyorum. Bakalım Burcu Esmersoy koleksiyonu nasıl olmuş. Hemen şu sarı bir gözüme çarptı. Çiçekli, rengarenk. Altındaki pareo falan da çok çok tatlı gözüküyor. Tam yaz yaz. iki bin üç yüz lira bikini. Aa, bir de siyah beyaz biyele. Biyelerde de böyle deniz kabukları falan var. Bence kesimi falan çok güzel. Yine altında da aynı şekilde. Onun da hemen fiyatına bakalım. yedi bin lira. Mesela şu turuncu havlu bikiniyi çok beğendim. Ay çok güzel, yumuşacık. Şöyle askı detaylarını da göstereyim. Bu ne kadarmış? Bu da üç bin T L. Hemen bir de arkaya geçiyorum uzatmadan. Ay bu çok güzel sarısı. Böyle asimetrik aslında. Tam ortada durmuyor bu. Bunun da fiyatı üç bin T L. Şöyle göstereyim. Ay taş rengi çok iyi. Ve böyle güllü bir tane var. Düz sade bir mayoya. Herhangi bir destek yok bunda. Diğerlerinde vardı. Bikinilerde var genel olarak ama mayoda yok. Bunun da fiyatı, bunun fiyatını göremedim ama şöyle bir kodunu bırakayım. Hemen bir diğerlerine geçeceğim. Au, şöyle çift katlı gibi. Aslında bu bayağı aa, sütyen gibi ama daha parıltılı bir gold detayı var. Üstünde normal siyah bikini var. Altı da yine böyle çift katlı gibi geliyor. Ha, bayağı da çift katlı. <laughs> Ee, böyle mi giyiyoruz bunu? Bak benim bir kafam karıştı. iki bin üç yüz lira. Mesela şurada böyle bir plaj elbisesi buldum. Böyle hafif böyle parlak yansıma, yansıması da var. Bu da hoş gözüküyor ama şöyle göstereyim onu da. Onun bir de yeşili varmış. Şöyle. Ay şu ne kadar parlak ve güzel gözüküyor. Mayo sevenler bir de buna baksın. Renk kombinasyonunu bayıldım. Onun da fiyatı üç bin T L. Hı. Şu keten üstü bayağı beğendim. Plaj giyimi olarak bayağı tatlıymış. Size şöyle bir bölüm göstereceğim. Ama yani Burcucuğum bunlar bayağı Dior değil mi? iki bin lira bunun da fiyatı. Renkleri çok güzel olmuş. Böyle şortları, gömlekleri ve bayağı Dior çantasının aynası ve terlikleri de var. Hmm. Bir de şöyle bir yeşil de var. Yaprak detaylı. Tek omuz. Bu da üç bin lira.
Hmm. Bir de şöyle örme bir yine güllü transparan bir elbise var. Yine şöyle örme bir etek göstereceğim size. İçinde de astarı var. Bayağı tatlıymış bu. Bunun da fiyatı dört bin altı yüz. Ay bir de böyle bir şeye denk geldim ama bikini mi çok emin değilim. Aa, gerçekten bikini yani. Bu da dokuz bin lira. Wow, enteresan. Şu bikini de bayağı <laughs> missoni yani aslında ama renkleri falan çok güzel. Bayağı esinlenilmiş bu koleksiyonda. Ama renk tonları güzel, geçişleri. Şöyle bir de turuncu deniz kabuklu. Turuncuyla turkuazı çok beğeniyorum ben. Çok yakıştırıyorum. Onun da fiyatı aynı iki bin lira. Ve yine son olarak H and M'e geldim. Burada da videoyu bitiriyorum. Üstümdeki elbise Zara'nın yeni sezonunda ama o kadar hızlı tükendi ki yine de kodunu bırakırım. Belki tekrardan gelir. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.